Oranın Ruslardan alınması amaçlanıyor. Ama soğuk, çetin kış şartlarından dolayı askerlerimiz yürürken soğukta birçoğu donarak hayata veda ediyorlar.
Aydın'ın Sultanhisar ilçesi Kabaca İlkokulu'nda eğitim gören öğrenciler okullarının fiziki şartlarının iyileştirilmesi için hayırseverlerden destek istedi.
Ama onlar ölmüyorlar. Çünkü onlar şehitler. Bizim için şehitler ölmez, değil mi?
Evet.
On yaşadığını, onlara vefamızı bu şekilde yaşamış olacağız, anlatmış olacağız. Hem de sizin gibi kardeşlerinizi orada sevindirmiş olacağız. Sizler de bu sayede Sarıkamış Harekatı'nı, Sarıkamış'ı buraya bilen var mı?
Bu çağrıya duyarsız kalmayan hayırseverler sobayla ısıtılan sınıflara önce klima aldı. Ardından da akıllı tahtasından sosyal etkinlik sınıfına kadar A'dan Z'ye okulu yeniden donatmaya başladı.
Değiştiririz ya.
Uzun yıllardır ülke genelinde gönül köprüleri kuran ancak dünya kadar büyük yüreklerine rağmen kendileri uygun ortamda eğitim göremeyen öğrencilere hayırseverler tarafından başlatılan Bir Dokun Bin Doku projesiyle el uzatan hayırseverler çocukların mutluluğuna ortak oldu.
Çocuklar önde kalsın. Hasan sen arkaya geç. Birler.
Basında yer alan haberleri izleyen ve okulun fiziki şartlarının yetersizliği karşısında duyarsız kalamayan hayırseverler, okula yaptıkları ziyaretlerin ardından kolları sıvayarak ilk etapta okuldaki iki sınıfta eğitim gören yirmi yedi öğrencinin eğitim gördüğü iki sınıfa birer adet akıllı tahtalar aldı. Hemen ardından yıllardır sobayla ısınmaya çalışan öğrencilere kışın sıcacık bir ortamda eğitim görmeleri için klimalar takıldı. Eğitimde sosyal yönlerinin de gelişmelerini sağlamak için yeniden kolları sıvayan hayırseverler bu kez de atıl durumdaki bir büyük depoyu teknoloji ve sosyal etkinlik sınıfına dönüştürmeye başladı. Laminat parkesinden boyasına, klimasından penceresine, kütüphanesinden masalarına kadar depoyu baştan sona yenileyerek çocukların eğitim yuvası haline getirmeye başladılar. Sultanhisar Kabaca İlkokulu Müdürü Ahmet Tokkaya ve öğrenciler desteklerinden dolayı hayırsever iş insanları Derya Güven Menderes, Erol Er Yılmaz ve diğerlerine çok teşekkür ederek mutluluğunu dile getirdi.
Okulumuzdaki eksikleri tamamlayan Derya teyzemiz ve Erol amcamıza çok teşekkür ediyorum. Bizim başarılı olmamız için elinden gelen her şeyi çabalayarak yapıyorlar ve onlara çok teşekkür ediyorum. Onları çok seviyoruz.
İyi ki varlar.
Erol amcamızın hediyelerini aldık. Çok mutluyuz. Kışın hiç üşümeyeceğiz. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Öğrencileri okullarında ziyaret eden iş insanı Erol Er Yılmaz, yanında getirdiği hediye kitapları öğrencilere teslim ettikten sonra çocukları çok sevdiğini ve onların eğitiminde bir nebze de olsa katkıda bulunduğu için çok mutlu olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Okulumuzun bazı eksikleri vardı. Biz de kendi elimiz geldiğin kadar destek yapmaya çalıştık. Dün olduğu gibi bugün de eğitimin yanındayız. Ve tüm öğrencilerimize gereken özeni gösterip devamlı bir şekilde öğrencilerimizin yanında olacağız. Eğitim bizim için önemli. Geleceğimizin temennisi olan çocuklara en iyi şekilde yardım edeceğiz, okutmaya çalışacağız. Biz devletimiz kadar yine çocuklarımızın yanındayız. Onları çok seviyoruz. Onlar bizim geleceğimiz. Eğitimde kendilerine başarılar diliyoruz.
Erol amca, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.